Ben canımla uğraşırken o gönül eğlendiriyormuş. Ne kadar aptalım ya. Ne kadar aptalım.
Füsun yapma böyle.
Anne? Bir daha babam gelmeyecek mi?
Aa, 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 aa.
Gelmesin kızım. Gelmesin. İstemiyorum.
O nasıl söz Füsun? Gelecek tabii kızım. Biraz atışmışlar annenizle, ondan gitti ama gelecek tabii. Babanız siz olmadan yapabilir mi hiç? Çok özler sizi.
Kızlarını özleyecek adam karısına bunu yapmaz anne.
Bak, her anne baba bazen kavga eder kuzucuğum. Hadi kızım, odanıza. Anneniz biraz uyusun ha. Ben de geliyorum şimdi. Füsun, kızların yanında babaları hakkında böyle konuşman doğru mu?
Kızlara yalan mı söyleyeyim anne? Adi bir şırfıntıya gitmedi mi babaları?